Merhaba arkadaşlar. Şu an ayın günlerine geçeceğiz ve ufak bir düzeltme yapacağım. Saatlerde yanlış anlatmışım. Saat 4'ü. Saat 4 derken şi demeyeceğiz. Yoji diyeceğiz. Burada 3'ü derken bunu demişim. Sanpun olacak. Dakika olarak rop 6 ise roku fun demişim. Roppun olacak. Çok özür diliyorum. Çünkü anlattıktan sonra dedim bir yerde kesin bir hata bir şey yaptım. Diğerleri gene aynı. 9 derken Qfun şeklinde devam ediyor. 1 derken mesela 11. dakika ju ippun diyeceğiz. Buna dikkat edin. Ne demiştik? Sondakine göre söylüyoruz. Bu ufak düzeltme yaptıktan sonra <clears throat> devam edebiliriz. Ayın günleri. Evet, ayın günleri biraz kanser. Çünkü 1'den 10'a kadar 14, 24, 20 özel okuma şekillerine sahip. 20. gün Hatsuka demek, yani biri size watashi wa Hatsuka say derken yani ben 20 yaşındayım oluyor, sakın şaşırmayın. Hatsuka yani Hatsuka oluyor. Ayın ilk günü Sui Itachi oluyor. Birinci günü Sui Itachi. İkinci günü ben hatta size şöyle göstereyim. Günler burada. Birinci gün Suitachi, ikinci gün Futsuka, Mikka, dördüncü gün Yokka, beşinci gün Itsuka, Muika, Nanoka, Yoka, Kokonoka ve Toka. Neydi? 14'te okurken Yokka diye okuyacağız. Yani diğerleri gibi mesela 11'de derken Ju 3'ü diyoruz ya mesela. Ju Suitachi demiyoruz. Ju ichici içi nichi diyeceğiz. Yani içi gün oluyor. Bunlardan içi yok fark ettiyseniz. 4'ün okuma şekli var. Çünkü neydi? 4 uğursuz bir sayıydı. O yüzden 4'lerde okuma şekli değişiyor. 14 derken Jokku diyeceğiz. 20'de Hatsuka. Bak 20'de derken <clears throat> bu 24 derken Niju diyeceğiz. Hatsuka Yokka demeyeceğiz. Niju Yokka diyeceğiz. Yani 24 diyeceğiz. Hangi gün olduğunu şey yapmak için de Nannichi diyeceğiz. Günleri sorarken ve devam edelim. Burada ise özel günler varmış. İşte yılın ilk günü, yeşil günü, çocuk günü falan filan diye gidiyor.
Devam edelim. <clears throat> Birinci ayın birinci günü neydi? Ganjitsu. Ganjitsu neydi? İlk senenin ilk günü. Şimdi ayları söylerken gatsu şeklinde söyleyeceğiz. Ay videom var. Ichigatsu, nigatsu, sangatsu, shigatsu, rokugatsu, shichigatsu. 4 ve 7 de değişiyor. Nanagatsu, kugatsu, jugatsu, juichigatsu, junigatsu. Yani bizdeki gibi Aralık, Ocak, Şubat diye bir şey yok. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay diye gidiyor. Şimdi buradan devam edelim. Üçüncü ay 20. günü neydi? Sangatsu. 20 neydi? Hatsuka. Dördüncü ay neydi? Shi, Gatsu, Niju, Kyu, Nichi diyeceğiz. Yani 29. gün, 29. gün derken Niju, Ku, Nichi diyeceğiz. Yani Q demeyeceğiz. Burada da günlerde de değişiyor. Ku diyeceğiz. Beşinci ay ise neydi? Gogatsu. Beşinci gün neydi? Hemen bakalım yandan. Hatta şöyle kalsın. Itsuka diyeceğiz. Dokuzuncu ay neydi? Kugatsu, Ju, Go, Nichi diyeceğiz. Yani 15 ise direkt buradan bulalım. Jugo Nichi diyeceğiz. 11. ay Juichigatsu, Niju, San Nichi. Niju San Nichi diyeceğiz. Benim diyor doğum günüm diyor. Nanjobi desu ka? Nanjobi diye doğum günü demek. Ya çok özür diliyorum. Yanlış okudum. Tanjobi olacak dedim. O ne alaka, ne oluyor bir anda? Tanjobi doğduğum gün. Neydi? Shigatsu Niju Hachiji. Ya, Hachi, çok özür dilerim. Yine saatlerle karıştım. Niju Hachi Nichi diyeceğiz. Bir an saat namına geçince beyin ne oluyor diyor. 28. gün oluyor. Benim diyor doğum günüm diyor 11. ayın 26'sı. Yani Ju Ichigatsu Niju Roku Nichi diyeceğiz. Yani 26'ydı şuradan Niju Roku Nichi diyeceğiz. Kendi doğum gününüzü de söyleyebilirsiniz. <clears throat> Bu bir yerde bir yerde biriyle bir şeyi bir yerde yaparken gibi şeylere bakacağız, particle'lara.
Evet. Bu gitmiş, bu gelmiş. Hiroşima'ya ikimas. Hiroşima'ya gideceğim diyor. Bu nereye gidecek? Japonya'ya gidecek. Yani burası... Ha, pardon, çok özür diliyorum. Aa, bu gidecek, bu gelecek. Bu nereden gelmiş? Endo'dan gelmiş. Endonezya'da. Yani Endo Kara Kimaş'ta. Tamam. <clears throat> Bu D derken taşıtlarda kullanıyoruz. Bir şey taşıt ile giderken mesela burada örnek vereyim. Shinkansen bu mesela. Shinkansen de ikimas. Shinkansen ile gideceğim. Araba ile gideceğim. Kuruma de. Bisiklet ile gideceğim. Jitensha de <clears throat> derken bunu kullanacağız. Bu da uçak ile dönecek. Yani hikoki <clears throat> diyeceğiz. Aşağıda uçak vardı büyük ihtimalle. Göstereyim size hemen. Hikoki uçak demek. <clears throat> Uçak ile döndüm. E olacak. Burada iki tane farklı zaman maştamas var. Ne kimle gidecekmiş? Sato-san to ile gideceğim. Sato-san ile gideceğim. Bu yalnız gelecek. Yani Hitori'de iki maçta yalnız dönmüş. <clears throat> Bu ise günü var. Bir günde gideceğim diyor. Hangi gün gidecek? Doyobi neydi? Cumartesi günü gideceğim diyor. Bu hangi gün dönmüş? Kugatsu <clears throat> derken ne diyecek? Döndüm diyeceğiz. <clears throat> Kim açtı olacak? Buradan devam edelim. Doko'ya kimas diyeceğiz. Ben nereye gittim? Ankara'ya gideyim. Watashi wa Ankara E. Neyle gidelim? Yürüyerek gideyim. Aru ite de kimas yürüyerek gideceğim. Hangi gün gideceğim? Pazartesi olsun. Geçiyor. Ne ikimas. Burada da pasta yapalım. Ben Ankara. Ha pardon, çok özür diliyorum. Buradan yer değişecek. Yani biz burada Ankara'yı buraya atacağız. Burada ise neyle gittiğimizi buraya atacağız. Watashi wa kuruma de kuruma yani araba ile Ankara kara kimaşta. Ne olsun? Salı günü günelim. Kayobi <clears throat> kimaşta olsun. Burada söylerken yer değişiyor. Yani bu buraya geliyor. Bu da buraya geliyor. Evet. Şimdi bunları ayıracağız. Bir tık geriye yapsam sıkıntı olur mu? Hı. Şöyle dursun. Tamamdır.
Nanji ni ikimasu? Kaçta gideceksin diyor. Saat kaçta? Burada saatler var. Saatleri direkt almış yapmış, karalamış üstüne. <clears throat> Nande ikimasu? Ne ile gideceksin? Densha. Tren. Ne ile gideceğiz? Jitensha. Hop. At bire, bisiklet. Hikoki de. Uçak ile. Chikatetsu. Metro ile. Bakalım bir tane bulduk, iki tane bulduk, üç tane bulduk, bir tane daha bulacağız. Hitori'de tek başıma gene bir. Biri bitirmiş olduk. Dareto. Kim ile? Vansan ile. Ondan sonra ailem ile. Sensei ile. Ha, çok özür diliyorum. Burada bir yanlış yaptım. Hitori'de bir olmayacak. Burada ise aruite yani yürüyerek gideceğim diyeceğiz. Yani bu 1'e gelecek. Burada ise kim ile derken yukarıdaki örnekte neydi? Tek başımıza. Hitori'de olacak yani bu 2 olacak. Bize 1, 2, 3 tane bulduk. Tomodachi arkadaşım ile. 2'yi de buraya yazdık. Dokka'ya ikimasu. Nereye gideceğim? Ginko bankaya. Eki istasyona. Yubinkyoku postahaneye. Gakko okula. Departo mağazaya. Nereye? Dokka'ya ikimasu. Itsu ne zaman? <clears throat> Ne zaman gideceksin? Ne zaman gittin? Yarın. Ne zaman gittim? Dün. Ne zaman gittim? Önceki hafta. Ne zaman giderim? Her gün. Ne zaman gideceğim? Bu akşam. Bu da böyle. Ve bir sonraki cümleye geçelim. Bugün diyor 9. ayın diyor. Kugatsucu için içi des diyor. Niye koymayacağız? İçin içi des diyeceğiz. Nichiyobi departo e ikimas yani gideceğim olacak. Aynen. Dedim bu kara şeyini acaba dedim hani şuna bakarak mı cevap vermemi bekliyor? Büyük ihtimalle ona göre.
Ya aslında ikisi de olur. Ama yukarıdaki anlattığına göre burada kara olması lazım. Devam edelim. Dün diyor dokoya kimaşta. Dün diyor nereye gittin? Dokomo. Hiçbir. Şimdi burada söylerken cümlede olumsuz olacak bu.
Dokomo olumsuza gelecek. Yani ikimasen de işte hiçbir yere gitmedim. Dün kino nanyo shimasu diyeceğiz. Yani dün ne yaptın? Nanimo shimashita. Hiçbir şey yapmadım. Dün kim ile buluştun? Kino dare to aimashita. Daremo aimasen de işte kimse ile buluşmadım. Bu mo'lar gelirken böyle kullanacağız. Şimdi Nihon ne kimashita hikoki de hop ya terbiyesiz. Hikoki neydi? Uçak. Uçak ile kimashita döndüm diyor. Ne ile döndün? Nande. Nihon ve kimashita. Japonya'ya ne ile döndün? Itsu dare to kuni kairimasu. Raigetsu neydi? Railer'de anlatmıştım. Önceki videoda gelecek ay döneceğim diyor. Ne zaman döneceksin? Ülkeye gelecek ay döneceğim. Kyoto. Kyoto diyor. Shinkansen ikimasu. Kyoto'ya diyor. Shinkansen de Shinkansen ile gideceğim. Hitori de neydi? Çarpı. Aruite ikimasu yürüyerek gideceğim. Itsu Nihon e kimashita. Ne zaman Japonya'ya geldin? Hop çarpı. Rokugatsu ni juhachi nichi kimashita. Yani bu ayın bugünü geldim diyor. Yani burada neydi? Hiçbir şey gelmiyor. Burada geliyordu. Burada niye kullanacağız? Ni kimashita diye. Çünkü burada bir nasıl söyleyeyim size, fiil tarzı bir şey var. Yüklem. Devam edelim. U baby. Heh. Gozenle Gogo buradaydı. Çünkü ufak da olsa baktım Gozenle Gogo'yu anlayacağız. Yani öğleden bu gece 12'den öğle 12'ye kadar Gozen, öğle 12'den gece 12'ye kadar ise Gogo diyeceğiz. Şimdi burada neymiş? Şaşino mimas diyor. Şaşin neydi? Resim resme bakacağım diyor. Şimdi burada bakma eylemi var. Neye bakabiliriz? Televizyona bakabiliriz. Burada içiyor neydi? Nomimas. Ne içebiliriz? Kahve içebiliriz.
Çay içebiliriz. Burada ise tabemasu. Ne yiyebiliriz? Ekmek yiyebiliriz. Sakana yani balık yiyebiliriz. Burada ise kikimasu dinlemek. Ne dinleyebiliriz? CD dinleyebiliriz. Tape var yani kaset. O eski hani kalem sokup döndürdüğümüz kasetler var ya onlar. Yomimasu. Neydi? Okumak. Ne okuyabiliriz? Shimbun gazete ya da tegami mektup. Bir yerde bir şey yapmış. Neymiş? Evde televizyonu izlerim. Okulda Japonca çalışırım. Nihongo o benkyou shimasu. Departoda kaimono shimasu. Kaimono yani alışveriş yapacağım. Ya da yeni tişört alacağım. Atarashi şatsu o kaimasu. Yeni tişört alacağım. Şimdi burada bir saatte bir şey yapmış. Bir saatte bir şey yapacak. Ya da bir saatten bir saate kadar yapacak. Bakıyoruz efendim. 16 dakika olmuş. Bunu da bir sonraki videoda devam edelim. Yani çok da güzel anlatmış. Konuları gitmiş. Böyle ufak ufak direkt ne olduğunu gösteriyor. Nerede kullanıldığını gösteriyor. Sonra onunla onu karıştırıyor. Sonra diğer iki konuyu karıştırıyor ve güzel bir şekilde gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.